Yeni bölüm. Metin'in yaşadığı büyük hafıza kırılmasının ardından konağı sarsan korkunç sessizlikle açılacak, Mukadder'in yüzündeki panik ve suçluluk karışımı ifade yıllardır gizlediği günahların artık birer birer ortaya dökülmeye başladığının en büyük göstergesi olacak. Fakat Mukadder yine de köşeye sıkıştığını kabul etmeyip çevresindekileri manipüle etmeye devam edecek. Sinem'e Metin'e ilaç vermesi için daha sert bir şekilde baskı kurarak bu öfke patlamasını tamamen psikolojik bir hastalığa bağlayacak ve Metin'i yeniden kontrol altına almanın yollarını arayacaktır. Ancak Metin artık eskisi gibi değil. Gözleri gerçekleri hatırlamanın verdiği acıyla alev alev yanarken kendi annesinin onu yıllarca akıl hastanesine kapatmış olmasının yarattığı derin yarayı düşünerek intikam yemini edecek, kimseye güvenemese bile içindeki öfkeyi bastırmak yerine doğru zamanı beklemeyi seçecektir. Bu sırada Cihan ise Hançer'in yönlendirmeleri ve ev halkının kaygılarıyla Metin'i bir tehdit olarak görmeye daha da yaklaşacak. Bir yandan kardeşine sahip çıkmak isterken diğer yandan onun tehlikeli bir noktaya doğru savrulduğuna inanacak. Bu gelgitler Cihan'ın Metin'den tamamen uzaklaşmasına neden olacak asıl kırılmayı hazırlayacaktır. Sıla cephesinde ise korku giderek büyüyecek. Engin'in onun geçmişine dair öğrendiği küçük bir ayrıntı bile Sıla'nın hayatını alt üst etmeye yetecek. Sefer'in para talepleri karşısında çaresiz kalan Sıla, hem Cihan hem Engin hem de Sefer tarafından sıkıştırıldığında darıl fark edecek. Kontrolü kaybettikçe daha da saldırganlaşacak ve yeni çok daha tehlikeli bir plan yapacaktır. Cihan ise yangın olayının sıradan bir kaza olmadığını kesin bir dille kabul ederek poliste işbirliğini artıracak, Sefer'in ifadesini almak için yeni bir hamle yapacak ve Sıla ile Sefer arasında bağ kurduğuna dair çok önemli bir kanıtın peşine düşecektir. Bu kanıt yalnızca Sıla'nın değil konağın karanlık geçmişinin de kapılarını aralayacaktır. Öte yandan hafızası geri dönen Metin, annesine duyduğu öfke ile Sinem'e duyduğu masum bağlılık arasında sıkışacak. Sinem Metin'e yardım etmek isterken Mukadder'in oyununa gelir ve farkında olmadan Metin'i daha kötü bir hale sürükler. Ancak Metin bir noktadan sonra ona verilen ilaçların kendisini susturmak için kullanıldığını anlayacak ve ilk kez Sinem'e karşı bile öfkesini kontrol etmekte zorlanacaktır. Hançer ise işlerin giderek daha da karıştığını fark ederek Cihan'dan Hasret hakkında bilgi almaya çalışacak. Ancak Cihan yangın yüzünden Hasret'in yaşadığını bilmediği için Hançer'i bir kez daha hayal kırıklığına uğratacak. Hançer bilmeden kendi annesinin çok yakınında olduğunu hissedecek ve bu içgüdü onu tehlikeli bir arayışa sürükleyecektir. Bu sırada Hasret geçmişin gölgesiyle yüzleştiği bir anda Sıla'nın ona attığı ölümcül adımı hatırlayıp geri dönmenin vaktinin geldiğine inanacak fakat henüz doğru zamanı bekleyecektir. Metin'in yalnızlığı büyüdükçe planları da kararmaya başlayacak. Annesinin kirli oyunlarının bedelini ödetmek için sessiz fakat çok etkili bir hamle yapacak, konaktaki herkes Metin'in ani sakinleşmesini iyileşiyor zannederken gerçekte fırtınadan önceki o ürkütücü sessizliği yaşayacaktır. Bölümün en vurucu sahnesinde Metin annesinin sakladığı belgeleri bulacak ve gerçekleri kanıtlayacak ilk adımını atacaktır. Aynı anda Cihan da Sefer'in ağzından dökülen şüpheli bir sözle Sıla'nın tüm planlarını çözecek kilit bir detaya ulaşacaktır. Bu iki gerçek aynı anda patlayınca konakta kıyamet kopacak. Cihan ve Metin arasındaki tüm bağlar bir anda kopma noktasına gelirken Mukadder'in duvar gibi ördüğü yalan imparatorluğu çatırdamaya başlayacak. Sıla ise köşeye sıkıştığını fark edip son ve en acımasız kozunu oynayacaktır. Şimdi herkes için geri dönüşü olmayan bir yol başlamıştır.
Gerçeğe en çok yaklaşan ise en fazla acıyı çekecek olan kişidir. Binay sahnesinde Metin ve Mukadder arasında nefeslerin tutulduğu ürpertici bir yüzleşme yaşanacak ve Metin'in, "Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak anne" sözü bir sonraki bölümde yaşanacak büyük tufanın habercisi olacaktır. Metin'in o sert cümlesi konağın duvarlarına çarparken Sinem korkuyla ne yapacağını bilemez bir halde Metin'in peşinden gitmek isteyecek. Fakat Mukadder onu kolundan sıkıca tutup, "Bırak, o sadece bir kriz daha yaşıyor. Sen karışma" di diyerek hem kendini hem Sinem'i korumaya çalıştığını iddia edecektir. Oysa Mukadder'in içindeki korku yıllar boyunca tek başına sakladığı gerçeğin artık herkes tarafından öğrenileceğini bilmenin yarattığı bir panik yangınına dönüşmüştür. Tam o sırada Cihan Sefer cephesinden gelen şok edici yeni bilgilerle konağa adeta öfke dolu bir fırtına gibi dalacak. Elindeki kanıtı Mukadder'in oyunlarıyla dolu sessiz odaların birinin kapısına çarparcasına gösterip, "Bu daha ne kadar saklayacaksınız, bu konakta herkes birbirini kandırmış" diyerek hem Sıla'yı hem Mukadder'i sert bir şekilde hedef alacaktır. Hançer Cihan'ın bu kadar büyük bir gerilimle konağa dönmesini Sıla'nın yeni bir şey çevirdiğine bağlayacak ve onunla yüzleşmek için Sıla'nın odasına gittiğinde Sıla'yı Sefer ile telefonda tehditkar bir konuşma yaparken duyacak. Sıla panikle konuşmayı kapatırken Hançer'in gözlerine bakacak ve Hançer ilk kez karşısındaki kişinin sevdiği adamın hayatına kastedebilecek kadar gözü dönmüş biri olduğunu açıkça fark edecektir. Artık Hançer için de dönüşü olmayan bir yol açılmıştır. Odanın kapıları bir bir kapanırken konakta nefesler tutulacak. Her karakter kendi karanlığının içine daha da gömülecektir. Metin annesiyle yüzleşmesinin ardından konaktan ayrılıp karanlık sokaklara doğru yürürken zihninde çocukluğunun en acı parçaları bir film şeridi gibi akacak. Yıllar önce araba kazası sonrası annesinin ona söylediği "sen yok oldun" cümlesi kulaklarında çınlayacak ve Metin bir anda gözyaşlarını silip kararlı bir ifadeyle önünü gökyüzüne kaldıracak. Artık intikam sadece bir seçenek değil, tek gerçek olacaktır. Cihan ise Hançer ile kısa ama derin bir konuşmanın ardından Sıla hakkında yeni bir adım atacak. Karakoldan gelen bir telefon ile Sıla'nın ifadesi için zorla çağrılacağını öğrenen Cihan, bunu Sıla'yı tamamen bitirme fırsatı olarak görecek. Fakat Engin ise aynı anda tüm bu olanları öğrenip Sıla'ya koşacak ve onunla ilgili tüm şüphelerine rağmen bir kez daha yanında durmaya çalışacaktır. Bu sahne Engin için bir kırılma noktası olacak. Çünkü Sıla gözyaşlarıyla kendini temize çıkarmaya çalışırken, Engin'in gözlerinde artık ilk günkü güvenin değil, kırılmış bir adamın çaresizliğinin izleri okunacaktır. Konakta ise Sinem büyük bir cesaretle Mukadder'e karşı çıkarak Metin'e, verilen ilaçları artık vermeyeceğini söyleyecek. Mukadder bu isyana öfkeyle karşılık verip, "Sen de herkes gibi beni satıyorsun" diye bağıracak. Ancak Sinem ilk kez korkmadan cevap verecek. Metin hasta değil. Onu hasta eden sensin. Bu söz Mukadder'in kalbine saplanan son bıçak gibi olacak. Entrikalarla dolu odalardan birinde Hançer bir sandığın içinde Hasret'e ait eski bir kolye bulacak ve bu kolye onun yeniden umutlanmasına neden olacak. İçindeki his artık sese dönüşecek. Annem yaşıyor. O arada Metin yıllardır süren kabusun mimarının Mukadder olduğuna dair elindeki belgelerle polise gitmeye karar verecek, fakat onu gölgeler arasından izleyen bir çift göz planlarını bozmak için anında harekete geçecektir. Sefer Sıla'nın verdiği emirle Metin'in konak dışındaki en zayıf anını yakalamak için pusuda beklenmektedir.
Sokak lambalarının loş ışığında Metin ilerlerken arkasından yaklaşan bir silüet onun boynuna sert bir darbe indirir ve Metin bir anda bilincini kaybedip yere yığılır. Kameranın yavaşça yukarı kaydığı sahnede Sefer'in kirli tebessümü belirir. Senin hesap soracak bir sabahın olmayacak. Cihan ve Hançer konakta yaşanan kaos içinde Metin'in kaybolduğunu fark edip panik içinde aramaya başlarken Mukadder Metin'e ulaşamamanın korkusuyla ne kadar güçlü görünmeye çalışsa da yüzünde her geçen saniye derinleşen bir pişmanlık çizgisi belirecektir. Yeni bölüm Metin'in karanlık bir depoda elleri bağlı şekilde uyanması ve gözlerinin karşısında sinsice gülümseyen Sıla'yı görmesiyle sona erecek. Sıla'nın şu sözleri tüm izleyicilerin tüylerini diken diken edecektir. Bazen geçmişi gömmek gerekir Metin. Tıpkı seni gömecekleri gibi, böylece gelecek bölüm için gerilim artık patlama noktasına ulaşacak ve kimsenin tahmin edemeyeceği kadar karanlık bir hesaplaşmanın fitili ateşlenmiş olacaktır. Sıla'nın karanlık gülüşü depodaki buz gibi havada yankılanırken Metin başındaki ağrıya rağmen gözlerini kısarak iplerle bağlanmış kollarını çözmeye çalışacak. Fakat Sıla'nın önceden aldığı önlemler yüzünden kaçamayacaktır. Sıla Metin'in karşısına geçip yıllardır biriktirdiği kıskançlığı ve hırsı bir monolog gibi dökmeye başlayacak. Sen hep onların kahramanı oldun ama ben hep kötü kaldım. Şimdi herkes senin gerçekte kim olduğunu görecek, diyerek Metin'i hem psikolojik olarak yıpratmaya hem de tamamen kendi kontrolüne almaya çalışacaktır. Bu sırada konakta Cihan ve Hançer Metin'in kayboluşunu fark ettiklerinde paniğe kapılacak. Cihan Sefer'in ortadan kaybolduğunu öğrenince her şeyin Sıla ile bağlantılı olduğuna bir kez daha inanacak ve polise haber vermeye çalışacak. Fakat Sıla'nın gizli adamlarından biri telefonu sabote ederek Cihan'ın dış dünyaya ulaşmasını engelleyecek itetenini kiriricecelelelecele, Sinem korku içinde Metin'in odasına koşup yatağının boş olduğunu görünce gözyaşlarına boğulacak ve Mukadder'e dönüp, sen yüzünden kayboldu. Onu kaybettik, diye bağıracak. Mukadder ise korkusunu saklamaya çalışarak, Metin bize dönecek. Her şey gibi. Bu da kontrolüm altında, diyecek ama sesi titreyerek asıl gerçeği ele verecektir. Bu esnada Hançer gizlice dışarı çıkarak annesinin yaşadığını kanıtlamak için bulduğu kolyenin izini sürmeye başlayacak. Onu konağa getirme hayaliyle kalbi hızla çarpacak. Fakat farkında olmadan Sıla'nın adamları tarafından takip edildiğini bilmeyen Hançer kendisini çok daha büyük bir tuzağın eşiğinde bulacaktır. Depoda ise Metin'in dirayeti Sıla çileden çıkaracak. Metin, ben artık korkmuyorum. Herkesin maskesi düşecek, diyerek Sıla'ya meydan okuyacak. Ve tam bu anda kapı sertçe açılıp içeri giren Sefer, elinde tuttuğu telefonla Sıla'ya, polisin her yerde onları aradığını haber verecektir. Sıla paniklemeye başlarken yüzündeki o şeytani ifade yerini korku dolu bir gerginliğe bırakacak. Çünkü artık sadece Metin'den değil, Cihan'dan, Hançer'den ve hatta Engin'den bile kaçması gerektiğini anlayacaktır. Cihan ise konakta kendisine engel olmaya çalışan adamlarla kavga ederek dışarı çıkacak. Metin neredesin, diye haykırarak sokaklarda delice koşturacaktır. Tam o sırada Engin Sıla'nın ortadan kaybolduğunu fark edip Sefer'in peşine düşecek ve ona hesap sormak için gözünü karartacaktır. Fakat en büyük tehlike Hasret cephesinde belirecek. Hasret kendisini saklayan kişinin yardımıyla dışarı çıkacak ve yıllar sonra ilk kez konağa doğru yürürken gözlerinde hem korku hem umut dolu bir ışık yanacaktır.
O an Hançer'in kaderi annesine doğru her adımda yeniden yazılacaktır. Final sahnesi ise tüyleri diken diken edecek bir şekilde ilerleyecektir. Sıla Metin'i apar topar depodan çıkarıp daha tenha bir yere götürmeye çalışırken Metin tüm gücüyle iplerden birini koparıp Sıla'nın elini ısırarak kaçmaya çalışacak. Ancak Sefer onu engellemek için tam hareket edecekken karanlığın içinden bir silah sesi duyulacak. Sefer yere yığılırken Sıla şaşkınlıkla ardına dönecek ve elinde titreyen silahla kendisine doğrultmuş halde Engin'i görecek. Engin gözleri dolu dolu. Artık yeter Sıla, gerçekler seninle birlikte gömülmeyecek diyecektir. Kamera yavaşça Metin'in yüzüne yaklaştığında ilk kez gözlerinde korkunun değil zaferin gölgesi belirecek. Bölüm, polisin siren seslerinin giderek yaklaştığı karanlığın içinde Sıla ve Engin arasında sıkışıp kalan Metin'in nefes nefese, anne, bu daha başlangıç fısıltısıyla sona erecek, artık herkes biliyor. Hiçbir sır sonsuza kadar saklı kalmaz. Hele ki bir annenin günahlarıyla dolu kaderi varsa adalet en beklemediğin anda kapıyı kırıp içeri girer. Engin'in tetiğe dokunuşuyla Sefer yere yığılırken Sıla'nın gözlerinde korku ve öfke içe geçecek, Engin'in vurduğu darbeyle tüm oyunları alt üstten, Sıla, panikle kaçış yolu arayacak. Fakat Metin nihayet ellerindeki bağları tamamen koparıp ayağa kalkacak ve Sıla'nın bileğini tutarak onu kaçamayacağı şekilde kıstıracaktır. Metin'in nefesi yılların acısını taşıyan soğuk bir intikam melodisi gibi Sıla'nın ensesinde hissedilecek. Artık kimseyi yakamayacaksın, ne evleri ne insanları. Bu sırada polis arabalarının siren sesleri gecenin içinde tırmanırken, Cihan rastgele koştuğu sokakların birinde yerde yatan Sefer'i fark edip şok içinde başucuna eğilecek. Sefer'in kanlı dudaklarından dökülen son söz tüm hikayenin kilidini çevirecek nitelikte olacaktır. Sıla Metin diyerek yarım kalan itirafıyla Cihan'ın içindeki kaygıyı umutsuz bir korkuya dönüştürecektir. Engin Sıla'ya son kez bitti diye bağırdığında Sıla onu ittiği gibi eline geçirdiği metal bir parça ile Engin'in koluna zarar verip karanlığın içine doğru koşmaya başlayacak. Metin peşine düşecek fakat yorgun bedeni buna izin vermeyecek ve olduğu yere dizlerinin üzerine çöküp nefes nefese gökyüzüne bakacaktır. Aynı dakikalarda konakta Sinem yaşanan her şeyin sorumlusunun Mukadder olduğunu ilk kez bu kadar yüksek sesle haykıracak. Mukadder buna dayanamayıp ben bir annesiyim. O benim evladımsa onu korumak için ne yaptıysam doğruydu, diyerek kendini savunmaya çalışacak, fakat sözleri artık kimseyi ikna etmeye yetmeyecektir. Hançer ise bir iz peşinde koşarken annesi Hasret'in yaşadığı binayı nihayet bulacak. Fakat içeri